Mazot en çok konuşulan, gündemimizde olan konulardan bir tanesi. Mazot, mazot, mazot. <laughs> Mazot çok enteresan. Karada 4 lira, 4 lira 05 kuruş ama denize indiğinde ucuzluyor.
Çiftçinin bu kontağı çevirmesi alın teri vergili. Böyle püfür püfür boğaz keyfi vergisiz. Tarladaki traktörün mazotu pahalı. Boğazdaki lüks ticari yatın mazotu ucuz.
Ticari yatlarda özel tüketim vergisi uygulanmıyor.
Aldığınız mazotun litre fiyatı nedir?
Aşağı yukarı 1.80 civarı bir şey olması gerekiyor.
Denizdeki yata 1 lira 80 kuruşa dolduruluyor mazot. Aynı mazotu çiftçi alırken 4 lira 5 kuruş ödüyor. Seçim öncesi vaatlerinin ilk sıralarında mazot indirimi. Muhalefet indirim yapacağız diyor ama hükümet yapılamayacağını savunuyor. Fox Haber çiftçiye de sordu, yatçıya da. Çiftçinin mazota verdiği vergi, denizcinin litreye verdiği fiyatın neredeyse 2 katı. Ersin Bey, nasıl hissediyorsunuz benzinliğe girerken?
Vallahi nasıl hissedelim, depomuz boşaldı, artık bakacağız.
Tansiyon çıkıyor mu istasyona gelince?
Yavaş yavaş çıkmak üzere, çıktı gibi. 175 litre motorun alıyor.
Toplam ne kadara dolduruyorsunuz?
Toplam 4.05 ile çarparsak yaklaşık 700 TL gibi. Bununla da yaklaşık 10 saat bir iş yapabileceğiz. Yarın işe gitmemiz için bir 700 TL daha bulmamız gerekiyor.
Ticari bir yatsa evet, vergi indirimi yapılıyor. Çünkü bu mesela ticari bir yat, deposu 2 tondur. Ve bu 2 tonluk depo yaklaşık 8.000-9.000 liraya doluyor.
Bu lüks yat ticari amaçla kullanılıyor. Tatiller ya da geziler için kiralanıyor. O yüzden de mazot alırken vergi ödenmiyor. İşte çiftçi de bunu istiyor. Biz de ticari amaçla çalışıyoruz diyor.
Üretim yapıyoruz, üretimde kullanıyoruz traktörümüzü.
Ne istiyorsunuz?
Mazotun ucuzlamasını yahut bir şekilde destek verilmesini.
Nazlı Yerebasmaz yaptığı haberi Kenan Özcan da görüntüledi.